Referandum gecesini İstanbul'da geçiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, güne 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın anma törenine katılarak başladı. Anıt mezarda anma töreninde okunan Kur'an-ı Kerim'i dinleyen ve yapılan duaya amin diyen Erdoğan, Özal ailesine de taziyelerini sundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra ise merhum başbakanlardan Adnan Menderes ve Necmettin Erbakan'ın kabirlerini ziyaret etti. Erdoğan ziyaretleri sırasında halkın yoğun ilgisiyle karşılaştı. Akabinde Eyüp Sultan'a geçen Erdoğan burada Eyüp Sultan Hazretlerinin türbesini ziyaret etti. Erdoğan'ın İstanbul'daki son durağı ise Fatih Camii oldu. Burada öğlen namazını kılan Cumhurbaşkanı Yavuz Sultan Selim Hazretlerinin türbesini ziyaretinin ardından Ankara'ya gitti.